Evet. Medine'ye geldik arkadaşlar. Hocam gidiyor nereye? Çöpleri atmaya gidiyor.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
İşte burada hemen getiriyorum. Hoş geldiniz, buyurun.
Evet, odamıza geldik arkadaşlar. Şöyle hemen dağılmadan bir çekeyim. Bu da üç kişilik. Mekke'deki dört kişilikti. <laughs> Çok güzel.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ben alayım buyurun.
Hocam siz buyurun. Hoş geldiniz.
Evet hocam, hoş geldiniz. Hocam sağ ol. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Bayrak dedem, terlikler nerede?
Mehmetler Tepesi'nin bayrakları.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz otelimize.
Yerine birine bakacağız inşallah. Orayı ayarlarız. Eşyalarımızın kalanı geliyor Hacı abi. Birazdan geliyor kalanları. Katınızı söylerseniz arkadaşlar size yardımcı olacak.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Kaçta buluşuyoruz aşağıda?
Hocam sekizde. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <coughs> Bak orada karşılama. Meryem Hanım, sen işte böyle yolda sen bana yanaşmazsın ha? Hoş geldiniz efendim. Sefa getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Duygu ve düşüncelerinizi alalım Yaşar Bey.
Yaşar Bey, Yaşar Bey.
Evet, dünyayı kurtaran adamlar geldi. Hoş geldin efendim.
Selam canlar. Birkaç saat otelde az dinlendik. Gözlerimi az kapattım. İnanılmaz yorulmuşum gecede uyumadığım için. Şimdi Ravza'ya gidiyoruz arkadaşlar. Peygamber Efendimiz'i görmeye gidiyoruz. Şöyle.
Şuraları güzelliğini size çekeyim. Şuraların güzelliğini sizlere çekeyim. Ah. Az yürüyünce kendime gelirim efendim.
Yunus abi çok eziyet ediyor. Ben seni takip ediyorum.
Ben mi eziyet ediyorum?
Köyde möyde çok eziyet yapıyor.
<laughs> Bak ben eziyet ediyormuşum.
Eyvallah.
Yalan, külliyen yalan. <laughs>
Seni takip ediyorum.
Aman aman aman.
Ya var ya, değiştirmediniz mi ya?
Ama.
Ha, bu saatte sıkıntı var.
Heh.
Bu iyi değil bu ya.
Teker gitmiş onun, teker gitmiş.
Yok aynen o.
Ay teker gitmiş. Ama bak şimdi sen bana laf ettin ya. <laughs>
Ne dedi ki?
Bak bana laf ettiği için az daha gidiyordu teyze.
Ne, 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 ne dedi ki?
<laughs> Duydun mu amca?
Ne dedi?
Ya? Ben sana çok eziyet ediyormuşum. <laughs>
Allah senin tuttuğun altın etsin. Allah ne mu işte dini görüyorlar kardeşim. Ben mağdur insanım ya.
Ya mağdur.
Köyde möyde adamı bir sürü eziyet yapmışlar.
Ma mağdurluk da buna kalmış. Yalan söylüyor ya.
Oraya koşturuyor, buraya koşturuyor. Adam elli tane iş yapıyor.
E koşacak tabii.
Tavuklara bakıyor, bilmem ne.
Koşacak tabii. Görevi o. <laughs>
Ben, ben mağdurum. Ne konuda?
Şöyle.
Gençliklerde hayır. Ya burası Mekke'den sıcak.
Kıymetli kardeşlerim, öncelikle Medine-i Münevvere'ye hoş geldiniz. Birazdan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Nebevi'sine adım atacağız. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle otelimizin yerini belirleyelim. Geri dönüşte veya otelden mescide gidişte hangi yolu kullanıyoruz onu öğrenelim. Az önce otelden çıktık. Geri döndüğümüz zaman, hocam bu tarafa geçelim. Şöyle buradan duymuyorlar. Hocam ortada dur, bak şöyle. Şimdi geliyor mu? Kardeşler, otelimiz hemen arkamızda, bir cadde geçtik, bir cadde. Caddeden sonra sağda Milli Görüş Oteli, Mercan Oteli. Kardeşler, otelden çıktık. Şurada Şükür Postanesi yazıyor. Postane, bildiğiniz postane. Burası Bilal Habeşi'nin evinin olduğu yer. Aklınızda kalsın. Kardeşler.
Şöyle Hazreti Ebu Bekir'in camisi arkadaşlar. Hemen size çekmek istiyorum.
Evet. Burada bir cami daha var. Yunus bu, bu hangi camiydi?
Bu şeydi. Bulut, Bulut Mescidi, evet.
Ha, Bulut Mescidi.
Bu da Hazreti Ebu Bekir Mescidiymiş. Ali Bey başka?
Postanede e, şey Hazreti Bilal'in eviymiş.
Evi.
Postanesi şu an.
Ee, Ali Bey şu engin tecrübelerinizden faydalanabilir miyiz?
Vallahi bizim hocamız var. Bizi şeyde, otobüste devamlı telkinler veriyor.
Gel lan, gel.
Burası da Gamame. Bulut Mescidi şurası Gamame.
Hocam buralar sanki caddeler daha güzel değil mi?
Çok. Medine.
Evet yani söyledikleri kadar gerçekten var bak.
Hocam burası?
Hazreti Ali Mescidi.
Tamamen mescidin önünden geçtik. Ancak biz sizleri şu an direkt Mescid-i Nebevi'nin avlusundan götürmedik. Niye? Çünkü namazımızı bu tarafta kılacağız. Onun için şu anda topluca namaz kılacağımız yere doğru
Oradan şimdi geçersek namaz.
Şimdi topluca akşam namazı kılınacak arkadaşlar.
Soldaki Mescid-i Hazreti Ali Mescidi. Hazreti Ali Mescidi
Ama renklere bakar mısın ya?
Birazdan, birazdan bir caddeden geçeceğiz. Bir caddeden geçeceğiz. O caddenin ismi de Selam Caddesi. Niçin Selam Caddesi? Medine'nin girişinden bu caddenin devamından şuraya kadar Selam Caddesi denmesinin sebebi Selam kapısına baktığı için, Allah Resulü'nün selamlamaya baktığı için bu caddenin adı Selam Caddesi.
Evet, burası Selam Caddesi'ymiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekil. Selam Caddesi. Şimdi camiye doğru yöneliyoruz.
Şimdi kardeşler bakın, Allah Resulü'nün ümmeti akşam namazını eda ettiler. Mescid-i Nebevi'den otellerine, evlerine doğru dönüyorlar. Birazdan tekrar yatsı namazı için dönecekler. Şimdi bu caddeyi ortaladıktan sonra sağ tarafa baktığınızda tam karşıda Selam kapısını göreceksiniz. Avizelerin olduğu yer. Tam karşıda. Biraz daha gidiyoruz. Şu ortadan görünecek.
Sağlık ocağı vardı. Yıkam. Kaldırayım.
Evet, şimdi öndekiler selam kapısını görmeye arkadaki kardeşlerim de bu tarafa geldikçe görecekler. Hocam. Ben de görünüyor.
Leyla Hanım. Leyla Hanım.
Efendim beni çekme Yunus.
Leyla Hanım.
Beni çekme.
Ben paylaşmayacağım bunu. Leyla Hanım.
Yüzüm gözüm şişmiş zaten var ya o kadar. Öyle. Hala uykum var yani.
Birazdan buradan beyler kısmına geçeceğiz. Bayan kardeşlerimiz burada namazlarını eda edecekler, yatsı namazını. Zülfü Hocam burada bayan kardeşlerine gerekli açıklamaları duyurabildiği kadar sesini e, anlatacak. Ben de beyleri, beyler bölümüne alacağım. Orada kısa bir bilgilendirme yapacağım. Şu an e, konuşabildiğim kadar konuşayım. Sonra uyarı geldiği zaman, görevli geldiği zaman kalkalım. Arka tarafa ses geliyor değil mi? Geliyor mu kardeşler?
Geliyor.
Ahmet.
قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.